İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne su'e bicehale. Şimdi diyor ki Allah ancak şu kimselerin tövbelerini kabul eder. Niye onlarınki kabul etmiyor? Çünkü onlar tövbe etme ihtiyaçları görmüyor. Elbette etseler yani Allah kabul eder ama yani artık kalpler katılaşmış. Kella bel râne alâ kulûbihim ekânu yefkahûn ekânu yeksibûn. Artık kalpler katılaşmış. Tövbe ihtiyaç gerek görmüyor. İşte şu kimselerin tövbelerini kabul eder Allah. Tamam mı? Hangileri? İnnemet tevbetu alallâhillezîne lillezîne ya'melûne sû'e bicehâle. Cehaletle, bilmeyerek yapılan tövbeyi Allah affeder. Sümme yetûbûne min karib. Ardından o fiili yaptıktan sonra hemen aman ya Rabbi ben ne yaptım? Allah'a tövbe eder. Allah da o tövbesini kabul edip günahlarını bağışlar. Gördünüz mü? Hemen ardından bir günah yaptın, hemen tövbe et. Ve Allah Celle Celaluhu öyle rahim, öyle gafur, bel yubeddilullahu seyyiatik hasenat. Senin yapmış olduğu o günahları iyiliğe çevirir Allah. Ve kânallahu gafurur rahim. Allah gafurur rahim. Merhamet sahibidir. Sen ona yürüyerek gittiğin zaman Allah sana koşarak gelir. Neyle? Rahmetiyle, iradesiyle, meşiyetiyle koşarak gelir. La ilahe illallah. Ama bilmerek, bilerek yapılan tövbeleri, mesela hırsızlık, adam bilerek, kul hakkı, bilerek, zina, bilerek ve diğerleri bilerek, Allah bunları affetmiyor. Neden? Tövbe etme ihtiyacı hissetmediklerinden dolayı affetmiyor. Tamam mı? La ilahe illallah. İşte ölüm gelmeden önce tövbe edin. فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. İşte bunlar tövbe ettikleri zaman Allah mutlak manada tövbelerini kabul edecektir. Bağışlayacaktır. Baktın böyle dünya yalan, ızdırap, dert çekiyorsun. Aç ellerini Allah'a, aracısız bir şekilde yalvar, yakar ve göreceksin ki Allah senin bütün yapmış olduğun o kötülükleri iyiliğe çevirecek.
Rabbena, ey benim büyük Allah'ım, zalamna enfusena ve en lem tagfir lena ve terhamna ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi, nefsimize zulmettik Allah'ım. Sen bizi bağışlamazsan, affetmezsen halimiz ne olur Allah'ım, biz hüsranlardan oluruz ya Rabbi diye yalvar ve yakar Allah'a. Yakar. Yakar. La ilahe illallah. Yani elbette biz hata edeceğiz. Biz insanız, biz beşeriz. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem kullu ibni Adem hatta ve hayrul hatta'un tevvabun. Her insanoğlu hata eder ama hatasından dönen en erdemli kişidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ben günah işlemem, ben hata yapmam bir baba yiğit çıkamaz. Şeytan var olduğu müddetçe sen hataya meyillisin. Meyillisin. Hata işleyeceksin, tövbe edeceksin. Allah da tövbeni kabul edecek. Zaten لَوْلَا اَنْ تُذْنِبُوا لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ فَيَأْتِي بِقَوْمٍ آخَرْ فَيُذْنِبُوا وَيَسْتَغْفِرُوا وَيَغْفِرْ لَهُمْ. Eğer siz günah işlemeyecek olsaydınız Allah sizi kaldırıp başka kavim getirip onlar da günah işleyip istiğfar ederler. Allah da onların günahlarını affedecek. Ve affeder. Allah buna kadir midir? Kadirdir. Bizden önce kimler